Aferin size. Örtü de var. Masada yiyorsunuz. Bütün kırıntılar da buraya toplanmış. Sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Bunları alacağız. Hemen çöpe dökebileceğiz. Böylelikle kırıntılar da evimize dalmamış olacak. Ama sen ayakta geziyorsun.
Bir dakika, bir şey alacaktım.
Ne alacaktın? Anneciğim sen nereye gofretler bitmeden?
Aa, buradaydı.
Bir şey söyleyeceğim ama böyle elinizde gofretlerle gezerseniz eğer evimize böcekler gelir. Ama. Aa, ikisi de aa diyor. Bak hala yapıyorlar. Evimize diyorum yerlere kırıntılar bu kadar çok olursa böcek gelir diyorum. Aa, o kadar büyük olmaz herhalde ama gelebilir yani böcekler.
Şöyle böcekler. İstanbul'da böyle böcekler yok ya.
Belki de vardır, biz görmemişizdir, olamaz mı? Rüzgar elinde onunla gezme, bak böcek gelecek evimize. Gerçekten inanamıyorum onlara. Ellerinde gofretlerle geziyorlar. Bu ne ya? Ben onlara yapacağım. Aa, ben bunun ne olduğunu biliyorum. Bakayım. Aa, şöyle şurasını kopartsak bunun. Evet. Ay sanki bir böcek gibi görünmüyor mu? Hem de çok böcek gibi görünüyorlar bence. Peki Rüya ile Rüzgar'ın odasına böcek gelse <laughs> acaba bir daha gofret ayakta yiyebilirler mi? O zaman ben bu böceklerden birazcık daha çıkartayım. Evet, bir sürü oldular. Şimdi Rüzgar'ın odasında koysam mı acaba, sadece Rüya'nın odasına mı koysam? Ay bilemedim. Çok görünsün Rüzgar'ın, Rüya'nın odasına koyayım ben hepsini. Nereye koysam, nereye? Tam şuraya koyayım yatağının başucuna. Evet. Bakayım. Şöyle bakınca bir sürü böcek gelmiş gibi görünüyor değil mi? Evet. Yakalama işlemi başlasın. Aa, Rüya! Rüzgar neredesiniz? Rüya! Odanı böcek basmış. Yürü Rüzgar yürü. Küçük küçük bir sürü böcekler var Rüya odanda. Bak buradalar. Ay hareket ediyorlar. İyi, Rüya ne yapacaksın? Rüya bir şey söyleyeceğim. Hem de tam yatağının yanında.
Ben de kelebeğe
Böceklerim. Hemen nereye gitsinler? Evleri burada bir yerde. Bir şey söyleyeceğim. Onlar neden gelmiş olabilir biliyor musunuz? Ben söyleyeyim size. Yemek bulmuşlardır burada. Peki ne yemek bulmuş olabilirler Rüya böcekler bu evde? Gofret mi? Gofretin kokusunu alıp nereden nereye gelmişler? Nereden çıktılar acaba? Rüya baksana.
Benim şurada bir boşluk var, oradan mı?
Ay küçük küçük bir sürüler. Bilmiyorum, olabilir. Ne yapacaksın peki? Efendim?
Anne.
Vallahi kesin gelir bunlar. Buradan yukarıya tırmanırlar, çıkarlar senin yatağına.
Sonra beni yerler.
Seni yemezler ama ısırırlar falan belki.
Kurban yaparlar beni.
Rüzgar öldürmeye mi çalışıyorsun onları?
Hani ben YouTube'da görmüştüm. Buna benzer böcekler böyle.
Ama
Büyükler çünkü.
Böyle şeyler böyle zehirliymiş.
Ay bir de o ihtimal var. Ya zehirli böcekse bunlar? Rüzgar elleme elleme, zehirli olabilir.
Ben de araba başlar.
Bir şey söyleyeceğim. Sebebi ne dedik bunun?
Ben bir aldım ama.
Sebebi ne dedik buna? Az önce çözdük. Ayakta yediğimiz gofretlerin kokusunu alıp buradan yavaş yavaş oyun odasına gidebilirler.
Anne havaalanında da varsa.
Ay olabilir Rüya. Koş önce kaynağı temizleyelim. Gofretleri koşun temizleyelim. Hadi gofretleri temizlemeye koş Rüzgar. Koş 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 koş.
Koştum.
Duvara mı attın?
Evet, pat diye
Bak bir şey söyleyeceğim. Bak burada yerlerde kırıntılar olmuş o yüzden. Bak burada da var. İşte böcek gelir o yüzden. Ne yapacağız peki Rüya bunlara biliyor musun şimdi?
Ben biliyorum ne oldu.
Söyle bakalım.
Böcek. Süpürge getireceğim.
Koş anneciğim hadi getir süpürgeyi. Buralara basmak yok. Rüzgar buraya otur. Süpürgeyle temizleyelim ve böcekler gitsin. Rüzgar sen mi tutacaksın süpürgeyi?
Evet.
Tamam o zaman açıyorum. Hazır mısın? 1, 2, 3. Hadi bakalım kolay gelsin.
Annem ben de bir elime bez alıp yerler misin?
Mantıklı. Koş anneciğim al gel. Koş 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 koş.
Hadi.
Aferin anneciğim devam. Oyun odası temizlendiğine göre ben artık şunları alabilirim. Evet sen de gel, tamamdır. Şimdi gidelim onlara gerçekleri söyleyelim. Temizlendi mi burası? Ay pırıl pırıl olmuş. Bakayım yerlerde hiç gofret var mı? Hiç gofret kırıntısı kalmamış. Hadi koşun bakalım böcekler hala duruyor mu yoksa gitmişler mi? Koşun bakın bakalım. Gidin bakalım ne bulacaksınız acaba?
Anne bak gitmişler.
Gitmişler mi?
Evet.
Rüzgar gitmiş mi böcekler bakalım? Ay Rüya hadi bakalım.
Anne senin üstündeki bir ifade böyle.
Şöyle bir ifade mi? Böcekleri aldım ellerimle. Rüzgar bak böcekler burada.
Burada oraya ayaya.
Hiç de şaşırmadı.
Sahteyle anladım artık.
Evet anneciğim onlar sahte.
Ama geldi bak.
Anneciğim bunlar gerçek böcek değiller.
Ne o?
Hurmanın şeyleri küçücük küçücük sapları oluyor ya onlar. Gerçek böcek değiller. Ama size bir ders vermek istedim.
Ama yok.
Ay Rüzgar düştün oğlum kalk anneciğim. Sen de mi bakacaksın?
Evet.
Al bakalım.
Elimi sildi.
Hayır dökme bak gerçekten bu sefer de bunları döküyorsun. Ondan sonra yine evimize gerçekten böcekler gelecek. Ay anneciğim hemen topla onları. Bak bu sefer gerçekten böcekler gelir.